Adım Kenan Nasirov, yirmi yedi yaşındayım. Karabağ gazisiyim. Şarapnel parçasının omurgamı zedelemesi sonucu iki kez ameliyat oldum Bakü'de. Sonra tedavi olabilmem için Bursa Romatem'e getirdiler beni. Romatem'deki tedavime alt ekstremite germe ve güçlendirme hareketleriyle başlandı. Belimden aşağısını hissetmiyordum. Hareket edemiyordum maalesef. Bacaklarıma, sırtıma ve belime yönelik egzersizler uygulandıkça vücudumda değişiklikler hissetmeye başladım. O kadar çok iyi olmak istiyordum ki adeta kendi vücuduma hesap sorarcasına azimli ve sert uyguluyordum fizyoterapistimin benden istediği hareketleri. Daha yavaş olmam için uyarıldım bu konuda kaç defa. Bel ve sırt kaslarımın öncelikli olarak gelişmesi gerekiyormuş. Böylece gövde dengemi sağlayabilir, oturabilir ve bir sonraki aşamada ancak yürüyebilme yolunda adım atabilirmişim. Öyle de oldu. İlk olarak gövde dengemi sağlayabildim. Bağımsız bir şekilde oturabiliyordum artık. Ve yürüyüş modelimin geliştirilmesi için Lokomat yürüyüş robotuyla çalışmaya başladım. Günden güne daha iyi oldum. Birkaç hafta sonra alt ekstremite ve bel bölgemdeki kasların güçlendiğini gözlemledik. Öyle olunca daha farklı hareketler, egzersizler yaptırdılar. Kas kısalıklarının giderilmesiyle adım adım güçlenmeye ve tam üç ay sonra iki Temmuz günü fizik tedavi seansımda ayağa kalkmayı başardım. Tedavim devam ediyor şu an Bursa Romatem'de. Artık yürüteç desteğiyle adımlar atabiliyorum. Dışarıya bile yorulmadan çıkabiliyorum artık ve daha bile iyi olacağıma gönülden inanıyorum. Buradan öncelikle sevgili ailem ve sevdiklerime sevgimi ve özlemimi gönderirken, emeği geçen, geçmeye devam eden Romatem ailesine teşekkür ederim.